Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve her birinin alanı yüz seksen santimetre kare olan eş dikdörtgenler kenarları boyunca çakıştırıldığında aşağıdaki iki şekil elde edilmiştir. Verilenlere göre bu dikdörtgenlerden birinin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? İnceleyelim şeklimizi. Uzun kenarımıza x, kısa kenarımıza y dersek, birinci şeklimize göre x büyüktür iki y diyebiliriz. İkinci şeklimizi inceleyelim. Yine uzun kenara x, kısa kenara y dersek x küçüktür üç y demeliyiz. Yazdığımız bu eşitsizlikleri birleştirirsek iki y küçüktür x, o da küçüktür üç y olmalıdır. Peki nasıl hesaplayacağız bu değerleri? Y ve x'in hangi değerlere sahip olduğunu nasıl bulacağız? Hemen yüz sekseni çarpanlarına ayıralım ve buna göre değerlerimizi belirlemeye çalışalım. yüz sekseni ayırıyorum çarpanlarına. bir çarpı yüz seksen olacaktır değil mi ilk çarpımımız? Sonrasında iki çarpı doksan, üç çarpı altmış, dört çarpı kırk beş, beş çarpı otuz altı, altı çarpı otuz, dokuz çarpı yirmi, on çarpı on sekiz, on iki çarpı on beş sonuçlarını buluruz. E bir sürü değer oldu elimizde. Şimdi bunları nasıl değerlendirelim? Öncelikle küçük bir elemeden geçirelim. Sonrasında da değerlerimizi yerine yerleştirerek inceleyelim. X değerinin, yani uzun olan kenarımızın iki y ile üç y arasında olması gerekiyor. Yani yüz seksenin x değeri olduğunu düşünürsek, uzun kenar yani. Y değeri ne olacaktır? bir. yüz seksenin iki ile üç arasında olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. Yine iki ve doksan da sağlamayacaktır. üç ve altmış da sağlamaz. dört ve kırk beşi de eledik. beş ve otuz altıyı eledik. altı ve otuz değerine bir göz atalım. iki çarpı altı on iki ve üç çarpı altı on sekiz. Yine işimize yaramadı. dokuz ve yirmi değerlerine bakalım. iki çarpı dokuz on sekiz ve üç çarpı dokuz yirmi yedi olduğundan bu değer sağlayacaktır. Hemen yerine yazalım. iki çarpı dokuz küçüktür yirmi, o da küçüktür üç çarpı dokuz. Yani on sekiz ve yirmi yedi arasında olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki değerimizi de inceleyelim. on ve on sekiz değerlerini. Y değerim on, X değerim on sekiz olduğunda iki çarpı on yirmi ve üç çarpı on otuz olacaktır. Ancak on sekiz değeri iki y'nin bile altında kaldığına göre bu sayıyı da kullanamam ve bundan sonra eşitsizliğim bozulmaya devam edecektir. Yani değerlerimin dokuz ve yirmi olduğunu söyleyebilirim. Öyleyse x eşittir yirmi, y eşittir dokuz ise hemen çevresini hesaplayalım dikdörtgenimizin. yirmi artı dokuz çarpı iki dersek buradan da yirmi dokuz çarpı iki, bu da neye eşit olacaktır? elli sekiz santimetreye eşit olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı.